Hayat, kimini zor şartlarla sınar, kimini zamanla yarıştırır, kimine yalnızlıklar getirir, kimine büyük kalabalıklar. Bazen güçlü, bazen dakik olmayı gerektirir. Nihayetinde bu hayatta asıl kazananlar, zamana kapılanlar değil, şartlara esir olanlar değil, vaktin peşinde olanlardır.
Ben Abdullah Çelen, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Afyon ili İscehisar ilçesi doğumluyum. Doğma büyüme buralıyım. Ee, annem babam sağ. Ee, iki bin üç yılında evlendim. Üç tane çocuğum var. Çocuklarımdan bir tanesi şu an üniversite okumakta. İkincisi e, İmam Hatip Lisesi'nde okumakta. Üçüncüsü de daha küçük. O da ana sınıfına gitmekte. Ee, şimdi ben her zaman bir plan dahilinde yaşamayı çok istedim. Ee, bu planlarımdan bir tanesi okul okumaktı. Okulumu bitirdim. Ee, ortaokul, liseden sonra üniversiteyi de daha önce bahsettiğim gibi e, madenin içerisinde, mermerin içerisinde büyüdüğümüzden dolayı e, teknikerlik okumak istedim. Aslında mühendislik okumak istedim ama e, nasip değil, tekniker oldum. Daha sonra önüme e, koydum, düşündüm. Dedim artık ne yapmam lazım? Şimdi okulum bitti. Artık askerliği de bu arada çıkardık. Daha sonra dedim ki evet, sıra e, evlenmeye geldi. iki bin üç yılında e, eşimle evlendim. E, sonra e, çocuklarımız oldu. Şimdi büyük oğlum e, üniversite okumakta.
Ee, işte büyük oğ, büyük oğlumun adı Ömer Faruk. Şimdi ben bunu niye e, Ömer Faruk koydum? Şimdi ben İslam adaletinin yansıması olan Hazreti Ömer'i kastederekten bu ismi koydum. Hazreti Ömer'i bundan dolayı koydum Ömer Faruk diye. Nasıl ki hayatımızda birçok şey kolay gidiyorsa zor gittiği dönemler de olmaktaydı. İşte bu dönemlerde bana bir hediye olarak kızım geldi. Yani o zaman bu oldu. Ee, onun adını da Yusra Elif koydum. Bunu da nereden koydum? İnşirah suresinde yer almaktaydı. Zorlukla beraber kolaylık vardır. İşte kızım da benim için böyle oldu. Benim için kolaylık oldu. Ee, en küçük oğlumun da e, Necmettin Tahir koydum. Ve Necmettin Tahir de bu konuda çok hassastır. Biz nasıl ki anneannelerimizden, geleneklerimizden, göreneklerimizden, hatta dedelerimizden biz bunu gördüysek, İslami hassasiyetle yetiştirmeye çalışmaktayım. E, elimden geldiğince onlara da ne kadar verebiliyorsam vermeye devam etmekteyim. Şimdi e, hakikaten bizim işimizin zorlu e, ve tehlikeli olması biraz fazla dikkat gerektiren bir şey. Bu dikkatimizi toparlayabilmemiz için aslında herkes bunu söylüyor fakat bir kere de ben vurgulamak istiyorum. Gerçekten iyi bir dinlenme, iyi bir yeme içmeye dikkat etmek ve e, yaptığı işe odaklanmak bizim için önemli, en önemlisi. Benim için önemli olan şeylerden bir tanesi de e, evimle işim arasındaki biraz daha motivasyon fazlalığıdır. Mesela ben evden çıkarken eşimin uğurlaması, burada e, çalışıp gittikten sonra e, yorgunluk, yorgun olarak eve vardığımda çocuklarımın, eşimin e, beni güler yüzle karşılaması, e, işimizin ağır olduğunu bildiklerinden dolayı e, biraz daha evdeki işlere bizi katmamaya çalışmaları, ayrıca e, ufak tefek problemleri bize çok da yansıtmamaları bizim için en önemli şeylerden birisi budur. Çünkü e, dışarıdan olan etkenler bizim işimizi daha çok etkilemektedir. Bu yüzden dediğim gibi çocuklarım, eşim bu konuda çok hassastırlar. Yani ertesi gün işe gideceğimi bildikleri için çok da fazla beni yormamaya çalışırlar.
Abdullah Çelen, hayatını planlı ve programlı yaşamaya gayret eden biri. İşine, kendine ve ailesine ayırdığı vakitlerde son derece hassas. Çünkü ailesiyleyken ailesine, iş yerindeyken işlerine odaklanmak istiyor. Böylece sorumluluklarını daha iyi yerine getirmeyi amaçlıyor.
İscehisar, e, mermer denince akla gelen ilk yerlerden bir tanesidir. E, uzun yıllardır burada e, mermer ocaklarında e, bloklar çıkartılarak, işlenerek dünyanın birçok kentine gönderilmektedir.
Yurt dışında dahi e, İscehisar denildiğinde hemen aklımıza mermer gelmekte. Mermer hem doğal taş olması hasebiyle hem de hijyenik olması açısından çok tercih edilen bir üründür. Mermerlerimiz burada istenilen ebatta, istenilen ölçüde yapılarak e, değişik ülkelere ihraç edilmektedir. Buranın ekonomisinde, ekonomisinde birinci kalem olarak gözükmekte. Çünkü nasıl ki biz babamız, annemiz ve onun annesi babası bu işlerle ilgilendiyse bizim de bu işle ilgilenmemiz doğaldır. Ayrıca dışarıya göç vermemek açısından da güzel bir olgudur bizim için. Çünkü sabah kalktığımızda gidebileceğimiz bir işimiz var ve buradan da hayatımızı idame ettirmekteyiz. Şimdi meslek seçimindeki en önemli şeylerden bir tanesi çocukluğumuzdan beridir biz bu işin içerisinde olmamızdır. Bunu biraz daha ileri seviyeye taşıyarak, daha hassas noktalarını öğrenerek daha iyi yapmak istedik. Çünkü eskiden yaptığımız işlerde belki biz tam olarak bilemediğimizden kayıplara meydan vermekteydik. Yani çıkardığımız materyalleri istediğimiz gibi işlememekteydik veya bunun işlenmesi için farklı bölgelere göndermekteydik. Biz bunu inceliklerini öğrenelim diye maden teknikerliği bölümünü seçtim. Severek gittim, okudum ve iki bin yılında da mezun oldum. Mezun olduktan sonra geldim. Daha önce de söylediğim gibi iş yeri açısından ilçemizin gelir kaynakları buna dayandığı için hem iş bulmakta hem de çalışmakta hiçbir problem yaşamadım. Şimdi İscehisar mermeri denildiği zaman akla işlenilebilir e, formasyondaki taşlar gelmekte. Evet, gerçekten çok zorlu bir süreç geçirmekteyiz. Bunu işleme süreci olsun, çıkartma süreci olsun, gerçekten e, büyük sorumluluklar gerektiren, ayrıca yüksek tehlikeli iş sınıfına giren e, bir bölümde çalışmaktayız biz. Fakat dediğim gibi yıllardır biz bu işi yaptığımız için teknolojiyi de buraya uygulayarak elimizden geldiğince daha kolay bir hale getirmeye çalışıyoruz. Evet, zorlukları var ama tabii bu zorlukla birlikte kolaylığı da var. Şimdi teknoloji ilerlediği için biz teknolojik aletlerle çalışmaya başladık. Ama önceki zamanlarda iki günde yaptığımız işi biz şu an iki saatte yapabiliyoruz mesela. Kesim işi olsun, bunları işleme işi olsun, bunlar daha çabuk olmakta. Asıl bizi biraz daha zorlayan şey kış mevsiminde olmaktadır. Çünkü bizim çalıştığımız bölümde çamur, toz ve ayrıca suyla çalıştığımız için biraz daha soğuktan daha fazla etkileniyoruz. Tabii ki daha önce bahsettiğim gibi bunları da ileri teknolojilerle bir an önce çözmeye çalışıyoruz. Daha da iler, ilerletiyoruz. Abi bunu içeriye alalım.
Bunu ters tarafa doğru çevirelim. Bunu çevirdikten sonra buraya koyalım bunu. Taşın rengi de güzelmiş zaten. Tam istediğimiz gibi. Gel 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 gel. Şimdi gel güzel gel. Tamam. O taraftan da gel. Biraz yaklaş. Ha. Abi arka taraf iyi mi? Tamam. İndirelim. Tamam, onu da altına buraya sokalım onu. Tamam, çıkaralım abi bunu. İçeri tarafa da bunu çekelim. Şimdi biz bazen ocaklara taş bakmaya gidiyoruz. Gittiğimiz zaman böyle etrafını gezdiğimizde doğayı, insanları, hayvanları gördüğümüz zaman burada ne kadar güzel bir yaratılmanın olduğunu, Rabbim bize ne güzel nimetler verdiğini daha iyi görmekteyiz ve ne kadar şükretsek azdır. Ve diyoruz ki kendimize ya ne kadar güzel bir şey, her şey bizim için. Taş bizim için, kaya bizim için, su bizim için, her şey bizim için. Nasıl ki e, değişik yerlerden herkes rızkını kazanmakta, birisi balık tutaraktan sudan nimetini çıkartmakta, birisi toprağa tohum saçarak oradan rızkını çıkartmakta. Biz de mermerden ilmek ilmek bunları işleyerek e, sanayiye kazandırıyoruz ve biz de rızkımızı oradan çıkartıyoruz. E, dediğim gibi e, dağda gezdiğimiz yerde belki de hiç kimsenin hiçbir şeye benzetemediği şeyleri Yüce Rabbim bizim hizmetimize sunmakta ve biz de bundan çok büyük nimetlenmekteyiz. E, mermer e, blok olarak e, dağdan çıkartılmaktadır. Bu da bize şunu göstermektedir. Bu dünyada hiçbir şey yersiz değildir. Yüce Rabbim bizim de rızkımızı oradan vermekte. Biz gidiyoruz, keşfediyoruz, mostra vermiş şeklini görüyoruz. Oradan o taşı e, bir nizam, intizam içerisinde çıkartıyoruz. Çıkarttığımız mermeri tekrar getirip işlem göstererek bunları halka arz ediyoruz. Fakat bizi burada en çok etkileyen şey de Yüce Rabbim hakikaten şu cümle çok önemlidir. Bize ekmeğimizi taştan veriyor. Biz de bunun için daha çok şükrediyoruz. Daha da çok şükretmemiz gerektiğini söylüyoruz. Yani dağda baktığımız zaman belki bizim için hiç olan bir şey çıkartıp işlenip sanayiye kazandırıldığı zaman çok büyük değerler edinmekte. Bu değerleri biz nerede kullanıyoruz? Evet, dış cephe, dış cephe kaplamalarında kullanıyoruz. Biz güzellik katıyor. Evimizde basarak geçtiğimiz basamaklarımızda biz bunları kullanmaktayız. Her zaman e, gördüğümüz mutfağımızda eşlerimizin, çocuklarımızın temizlik ve hijyen açısından kullandıkları tezgahları olarak görüyoruz. Yani burada e, Yüce Rabbimizin yaratma sanatını yakinen biz izlemekteyiz.
Görmek isteyen göz, hissetmek isteyen kalpler için yeryüzünde bin bir çeşit işaret vardır. Gerçekten idrak etmek istediğinde insan, bazen bir taşa bakarak bile yaratılıştaki mucizeleri görebilir ve kendi maneviyatına odaklanabilir.
Mermer denince akla hemen bir çeşit gelmemeli. Çünkü nasıl ki insanlar e, sarışın, esmer, siyah bu şekilde yaratılmışsa bizim taşlarımız da öyle yaratılmıştır. Mesela farklı isimler almaktadırlar. Mesela bal sarı ismini alan taşlarımız vardır ve sarıdır bu taşımız. Ama yine de kalsiyum karbonat oluşumludur. Kaplan postu dediğimiz bir taşımız vardır, simsiyahtır. Beyaz dolomit tarzı taşlarımız vardır, bembeyazdır. Aslında ben buraya bakarken biraz da şunu görmekteyim. İnsanın evreleri de gözükmekte bunların. Yani birazcık işte namaza başladığımızda nasıl ki bir siyahlık varsa, aslında biz öyle düşünmemeliyiz ama yani bir siyahlık varsa, huşu içinde bu işi yapmaya başladığımızda yavaş yavaş açmakta, bu renk açmakta. Ben aslında bunu biraz da buna da benzetmekteyim. Bizim taşlarımızda dediğim gibi çok çeşitlenmekte. Belki hamur olarak aynı fakat çeşitlendirmekteyiz biz bunları. Bizim için de böyledir. Selamünaleyküm. Mahmut, şimdi daha önce hazırlamış olduğumuz ihracat malzemelerini şimdi buradan geçip istifleme bölgesine götür, oraya bırak, tamam mı? Ondan sonrası için de içeride makinede pasa çıkmış, onu alalım, onu dışarıya pasaya atalım, tamam mı? Hadi sağ ol, kolay gelsin. Sabah namazına yarım saat öncesinden falan kalkarım. Güzelce abdestimi alırım. Ondan sonra ezanını dinlerim, sonra namazımı kılarım. O bana öyle bir huşu verir ki sanki işe gelirken yürüyerek değil koşarak geliyormuşum gibi hissediyorum. Çünkü Yüce Rabbim bize o kadar bir e, ruhumuza serinlik, ferahlık verir ki e, çalışmaya giderken sanki yürümüyor, koşuyormuş gibi gelir bizim için. Yani namaz kılmak hakikaten insanın hem ruhani hem bedeni hallerini e, tamamen dinlendirmekte. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Abdullah abi, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, nasılsın?
Abi elhamdülillah iyiyim. Sizler nasılsınız?
Şükür elhamdülillah.
Seni seni iyi gördüm Abdullah abi, maşallah maşallah.
Sağlığınıza duacıyız. Evet, biraz daha iyiye doğru gidiyoruz inşallah.
Nasıl oldu ayağın?
Ya yeni yeni basmaya, basmaya başladım. İşte biraz da e, fizik tedavi sürecindeyim ben şimdi. İşte böyle ara ara e, iyi oldukça Gelmeye çalışıyorum.
Maşallah. Ne, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Allah afiyetler versin inşallah.
Amin.
Öyleyse Abdullah abi seni bundan sonra beş vakit namaza da inşallah bekliyoruz.
<laughs> İnşallah.
Ayın da iyi oldu elhamdülillah.
İnşallah bugün ilk defa dediğim gibi artık düzgün bir şekilde biraz daha kılmaya devam edeceğiz. Başladık da çok şükür elhamdülillah. Daha önce hani biraz daha oturamıyordum.
Maşallah, maşallah.
Ama şimdi tamamen artık dizlerim üzerine de oturmaya başladım çok şükür.
Ne kadar güzel. Allah razı olsun. Ee, vaktimiz yaklaştı. Ee, buyur inşallah geçelim ikindi namazına.
İnşallah. Amin. İnşallah geçelim hocam. Namaza yeni başlamış kişiler, yani her an e, gittiğimiz zaman, mesela bir lavaboyu gördüğümüz zaman orada abdestimizi, devamlı abdestli halde durmamızı, tefekkür halinde olmamızı ve e, vakti hemen geldiğinde e, yani onun ne kadar bizim için önemli olduğunu, yani nefes almak ne kadar önemli, su içmek ne kadar çok önemli, e, bunu bildiğimiz gibi e, abdestinde, namazında ne kadar önemli olduğunu önce beynimize yerleştirmemiz gerekiyor. Bundan sonrası için de zaten e, iman varsa imkan da vardır gibi devam edebiliriz. Şimdi namaz benim için çalışmayla paralel bir şekilde görmekteyim. Şöyle bir şey var. Nasıl ki biz çamurun içerisinden, dağın göbeğinden bu taşı kopartıp gelip tertemiz, pırıl pırıl kesip, silip bir yere koyup da bunu e, uygulama yaptığımızda bir ferahlığa kavuşuyorsak, biz de e, kıyamda durup da Allahu Ekber dediğimizde bir çamurun içinden çıkmış gibi, daha sonra rükû ve secdemizi yaptığımızda da bunların işlenmiş, iş, işlenmişi gibi ve selam verdiğimizde de selam verip de el açtığımız zaman da tamamen bunu e, ortaya çıkarmış olmanın verdiği gurur gibi gurur duymaktayız. Benim için e, namazla e, yaptığım iş böyle bir e, benzerlik göstermektedir. Bize ilk öğretilen şey e, bir cevherin bulunup kıymetinin değerlendirilip bunun işlenilmesidir. Benim için belki en büyük değerdeki elmastan, yakuttan daha kıymetlidir namaz. Çünkü insanın e, yaratılış gayesidir ve insanın e, bir yerlerde e, aldığı nefesin bile diyetini ödemesi gibidir benim için. O yüzden e, biz baştan beridir şunu konuşuyoruz. E, nasıl ki biz rızkımızı, nimetimizi e, taştan alıyorsak, şu aldığımız nefesin bile bir karşılığı olmalı ki taştan bize rızık veren Yüce Rabbime bir duadır benim için.
Namaz hayatımızdaki en uç noktadır. Benim gözümde de böyledir. Zirvedeki en önemli şeydir benim için. Çalışırken işte buradaki işin stresini, işin yoğunluğunu atlatmak değil de namaz kılmak bence bir kaçamak benim için. Dünyanın bize verilmiş olan nimetlerin bir şükrü olarak kabul ediyorum ben bunu. Yani bunu kendim için bir dinlenme olarak değil, ruhumu rahatlatmak, ondan sonra üzerimde ki biz bunu hep öyle bilmişizdir, vazife olan şeyi üzerimizden gidermektir. Nasıl ki bir şeyi ödemek için elimizden geldiğince çabalarsak, bu da bizim Yüce Rabbimizin verdiği bunca nimetler ki taştan çıkardığımız, rızkımızı taştan çıkardığımız bir nimet için yapabileceğimiz en güzel şeylerden biri olarak düşünüyorum. Bu benim için e, yoğunluktan kaçış gibi bir şeydir. Huzur bulmak gibidir. Rabbimle olan bir e, konuşma gibidir. Rabbimle olan bir yaklaşma gibidir. Ben hep bu şekilde görmekteyim. Nasıl ki biz gün içerisinde çalışırken, çalışma arkadaşlarımızla, amirlerimizle konuşurken onlarla bir şeyleri mülahaza ediyorsak, biz de yaptığımız işlerin, hayati meselelerimin e, mülazasını el açıp, yalvararak, dua ederek bu şekilde gidermiş olmayı düşünüyorum. Şimdi yaptığımız iş gerçekten çok güzel bir şey. Tek tek ve kolektif olarak çalıştığımız durumlar söz konusu. Bu bize avantaj olarak dönmekte. Kolektif çalıştığımız zaman bazen tamamen makinelerini kapatıp birlikte de namazımızı eda edebiliyoruz. Olmadığı zamanlarda hani bireysel çalıştığımız makinalarda da e, namaz saatlerinde arkadaşlarımız tek tek bireysel olarak gidip namazlarını kılıp gelmektedir. Bundaki en büyük e, güzelliklerden bir tanesi çalıştığımız iş yerinde e, amirlerimizin olsun, müdürlerimizin, amirlerimizin, hatta iş yeri sahibimizin gerekli hassasiyeti gösterip bize namazla ilgili çok güzel kolaylıklar sağlamış olmasıdır. E, tabii gün içerisinde sadece fabrikada kalmıyoruz. E, dışarıdan e, hizmet alımı için çıkmış oluyoruz veya başka bir iş için dışarıda bulunuyoruz. O zaman da vakit buldukça camide namazımızı eda etmeye çalışıyoruz ve netekim yakınımızda bir cami var. Elimizden geldiğince boş zamanlarımızda orada namazımızı eda etmeye çalışıyoruz. Anlatımlarımda bazı şeyleri birbirlerine bağdaştırarak gitmekteyim. Ben gene biz hani mermerci olduğumuz için biz biraz daha o yönden bağdaştıralım. Nasıl ki aldığımız bir işi, hizmeti yerinde ve zamanında teslim edebilmek için e, yoğun uğraşlar veriyorsak, biz de Rabbimin verdiği bu nimetlere olan e, karşılığı vermek için çok çabalamamız gerekiyor. Elimizden geldiğince vaktini geçirmeden, hani vaktinde yapılan her şeyin ne kadar güzel olduğunu bildiğimizden dolayı bunları yapmaya çok çok gayret etmekteyiz. Bizim için en önemli şeylerden birisi de budur. Vakti geldiğinde her işimizi bırakıp Allah'a olan şükrümüzü eda ediyoruz.
Hocam maşallah bu ara görüyorum burada bir yoğunluk var. Ee, çocuklar da gençlerimiz bilakis gelip gidiyorlar, büyüklerimiz gelip gidiyorlar. Ee, nasıl buranın faaliyetleri nasıl? Biraz daha iyileşmeye başladı değil mi? Bayağı da çok görüyorum ben çocuklarımızı.
Evet Abdullah abi, elhamdülillah, elhamdülillah çocuklarımızın şu anda e, gençlerimizin, çocuklarımızın buraya acayip teveccühü var. E, Pazar akşamı bir genç grubuyla dersimiz var. E, Perşembe akşamı başka bir grup gençle yine sohbetimiz, dersimiz var burada.
Maşallah.
Hafta içi e, hemen her gün yedi on yaş çocuklarımızın burada e, dersleri var. Hem okul derslerini yapıyorlar Abdullah abi. E, hem normal ilmihal, elifba, Kur'an-ı Kerim öğreniyoruz birlikte. Yani çok şükür elhamdülillah şu anda burası e, çok güzel faaliyet halinde, çok güzel e, gençler de geliyorlar. E, genç gruplarımız otuzar, kırkar kişilik genç gruplarımız var.
Maşallah çok güzel.
Burada e, çay çekirdek eşliğinde gençlerle e, fıkıh dersleri oluyor, imani hakikatları işliyoruz. Malumunuz şu anda çok ihtiyacımız var. Şu anda e, gençlerimizi sosyal medya yönlendiriyor.
Evet.
E, onun için çocuklarımızı yalnız bırakmayalım diye. Bizim de zaten e, asli vazifemiz, asli vazifemiz e, gençlere ne katabilirsek diyerek böyle e, karınca kararınca akşamları, gündüzleri burada programlar oluyor. E, elhamdülillah onlar da e, böyle aşkla, şevkle, sevgiyle geliyorlar. E, biz yalnız bırakmıyoruz Abdullah abi.
Zaten bizim beklentimiz de bu. Artık çocukları böyle bir televizyon gibi, telefon gibi ya da tablet gibi bu tür şeylere mahkum etmeden çocukların geleceğe daha iyi bakabilmesi, bizlere daha faydalı olabilmesi ki nasıl biz gelenek, görenek ve anneannelerimize bağlı yetiştikse onlar da İslam ışığında ve sizin önderliğinizde biraz daha ileriye gidecek bunlar.
Elhamdülillah. Estağfurullah.
Biz çok memnunuz elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Böyle olması da çok hoşumuza gidiyor. Allah başarınızı daim etsin inşallah hocam.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Her zaman dualarınızı bekleriz inşallah. Hayır dualarınızı Abdullah abi.
Amin amin inşallah hocam.
Abdullah Çelen'in hayatında namazın insan ruhu üzerindeki etkilerini birlikte tefekkür ettik. Kur'an ve namaza sıkı sıkıya bağlı nesiller yetiştirmenin önemini bir kez daha hatırladık. Namaz ve Hayat'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.